Çok değerli abonelerim, sevgili takipçilerim, ben yine bugün <laughs> bit pazarındayım. Bu ablada da çok güzel şeyler oluyor. Sıfır, ikinci el, antika her şey mevcut burada.
Bura mı?
Daha önce de dediğim gibi bir sürü kapısı olduğu için herhangi bir kapısından girdik. Şöyle bismillah diye başlayalım.
Alo. Oğlum sen niye cevap verdin?
Şu yolluğun deseni güzelmiş. Bu bayanda da çok güzel şeyler oluyor her zaman. Şöyle. Şu yolluğun dedim şeyi güzelmiş deseni. Bunun da. Tabaklara bakar mısınız? Balık menüsü için. Ama sorabileceğim yine kimse yok tezgahın başında. Bugün de çok güzel ürünler gelmiş yine. Hayırlı işler. Bu takım sanırım böyle üçlü. Yine kristaller.
350. Şunlar.
Bugün hava güzel olunca bayağı kalabalık da. Şurada yine bir örgü bir şey gördüm. Turuncu. Bu çizmeler geçen haftadan vardı biliyorsunuz. Kahve makineleri ne kadar acaba? 200 lira. 100.
1200.
Ha, 1200. <laughs> Ay, ben de bedava diyecektim neredeyse. <laughs> 1200 lira. Ha, bu yeşillerin bende kaseleri var. Bu da takımıymış. Sanırım eksik.
Burada ne alırsan 10 liraymış bu tezgah. Seç al 200 lira eşofmanlar, eşofman takım mı? Yok değil. Alt üst ayrı. Bilgi amaçlı soracağım size. Bu baharatlıklar ne kadar acaba? Aklınıza gerek yok. Şu sarı baharatlıklar.
Ablam 3 tane 100 lira olur.
Hepsi 100 lira. Anladım. Her bardakları ne güzel süslemişler. İşte buraya girdiğim zaman bu pazara hangi tezgahtan başlayacağımı şaşırıyorum. Nereden? Mangallar, termoslar. Bu bugün gelmiş bu hafta. Daha önce yoktu biliyorsunuz. Ay, bütün İzmir burada sanki ya. Şöyle küçük bir abiye. Ne kadar acaba bu çocuk abiye?
50 lira.
50. Yani şöyle siyah, üstü pullu, altı tül, küçük. 50 TL. Burada trafik yoğun. Şu aralardan bir yerden çıkayım ya. Kızı ne?
Ablam buyur.
Kuzine ne kadar?
Bir 2,5 abla.
2500.
Boru var. Yok, hepsi içinde kovası.
Hı. Sandalyeler satılık mı? Ne kadar?
6 tane 1000 lira abla.
6 tanesi 1000. İyi.
Ay <laughs> çok hoş değil mi? Kim giyer bilmiyorum ama <laughs> erkek ayakkabısı.
Sünnetlik.
Ne kadar?
O mu? 50 lira.
Böylece 50 lira.
Evet.
Anladım. Sünnetli kıyafet 50 TL. Yanları şeffaf.
Ablacığım hiç kaçırma bak. Güzel ayakkabılar.
Onun sivrileri bende var zaten ablacığım ya.
Ama bu da şey güzel.
Güzel, evet güzel. Ben kırmızıyı seviyorum zaten.
Al 100 lira, 100 lira al istiyorsan al.
100 ne kadar? 100. Hem de kullanılmamış galiba. 100 lira, hem de şey topuk, hani kalın topuk. Kısa. Burada boncuk oyaları. Şu kutunun içinde. İçerisi kalabalık diye ben yandaki pazara girdim. Burası daha kalabalık. Bahsettiğim gibi bugün hava güzel olunca herkes soluğu burada almış. Nasıl güzel ya, oraya yatak yapmışlar, orada içeride uyuyorlar. Bunlar neymiş ki böyle? Boncuk boncuk var üstünde. Bir yerlere bir şeylere dikiyorlar galiba. Bunu ne şekilde kullanılabilir? Ancak iğnelik mi olur bilmiyorum ama. Voleybol topları. Yuvarlak masa örtü galiba değil mi? Ne kadar? 250. Evet.
Burayı biliyorsunuz zaten her hafta. <laughs> Ben çok şey aldım buradan, fermuar.
O haftaya onu sana getireyim.
Frida Kahlo sigara içiyor muydu be? <laughs> İçiyormuş demek ki, ya da öyle resmi yapmışlar. Geçen gün Nazarköy'de de kafede vardı ya. Frida Kahlo. Kadersiz kadın. Şu <laughs> kürek dikkatimi çekti. Sapsız kürek. Tüller, perdeler. Ayakkabı, terlik çeşitleri. Duba bile var ya. <laughs> Birisi de böyle bir yatak almış. Katlanılabilir. Ne onlar, mum mu?
Mum ama çok hafif geldi.
Mum muymuş? Ne kadar? Tanesi 50 lira. Emayeler. Zaten bu deseni tanımayan yoktur. <laughs> Hemen şurası otoban olduğu için ay artık rahat rahat yürüyemiyorum kalabalıktan. <laughs> Şu yorgan ne kadar? Yorgan?
Bu yorgan 500, 450'ye bırakırım. O yorgan çeyizlik yorgan. Şeyde yapılmış, yorgancıda kız için yapılmış.
Koyun yünü mü?
Yani içinde koyun yündü.
450'ye yaparsınız. Peki, hayırlı işler. Duydunuz, çeyizlenmiş. Şeyi de var. <laughs> Kılıfı falan. 450'den 500'den ama 450 yaparım dedi.
Bu da mum galiba ama şeyi yok. Anam benim tırnağım niye öyle kötü çıktı orada? Ah Barış Bey, ah Boz Panda. Bunlar buralara kalabalık oluşun sebebi sizsiniz. Duyan geliyor, gören geliyor. <laughs> Burada da yine bir sürü şey yorganlar. Şöyle bir şeyler de var bu hafta, neyse. Ey Allah'ım ya, tırnağım <laughs> rahatsız etti beni. Büyük karton bardakları. Şu büyük bardaklar ne kadar? Paketi 50. Kapağı da var. Anladım. Ben alayım ondan bir paket ya. Kapaklarıyla birlikte 50 TL işte. Hem de büyük boy. Çok teşekkürler. Kolay gelsin. Ne kadar fiyatları?
Altında yazıyor abla.
Ha.
Olursa fiyatlarda yardımcı olurum.
Bu 760 TL. Bu 1600. Demek ki o civarda. Bunlardan bende var. Taş boncuk bir şeyler koyuyorum işte. Burası bakır güğüm bilmem ne. <laughs> Bakraç. Bunların kullananlar şu an neredeler? Kim bilir. <laughs> Kemiği kalmış mıdır?
Sağ olun. Buradaki ürünler de çok uygun. Büyük ihtimal tarihi geçmiştir ya da geçiyordur. Ama her şey var.
Ne o? Ancak mı istiyorsun? Tamam, değiştir. Hangi para oldu?
Spreyler ne kadar? Burası erkek sprey, burası kadın. Ne kadar?
50'şer ablam, 50'şer.
50 lira.
Böyle baştan başa.
Bebek bir şey, el örgüsü. Burada müzik var, hemen burada kesmeliyim. Resmen pazarı kaldırmış ya. Gördünüz mü? İnanılmaz. Ben bir an önce geri <laughs> içerideki pazara kaçayım, yoksa burası daha kalabalık. Yine gözlemeci ablalar. Şöyle iki sandalye bir masa. Bu masa ne kadar? Sahibi yok. Evet. 3000 lira. Üçlüsü. Ha, tanesi 1000 lira işte parçanın.
Çoraplarını her yerde bırakan kişiye soruyorsun.
<laughs> Ya şu abla da iş çamaşırı bakıyor, şaka gibi. O kadar da değil ya. Kaset çalar.
Şurada şaşkın, müşteri orada, çekme
Beyefendi sebil ne kadar? 1000 lira. 1300. Çalışıyor mu? Bunlar?
Şu portakal sıkacağı ne kadar? Katı sıkacak.
Sıkıyor. Onun eksiği şey altında şey var diyor.
Eksiği var. Ha. Eksiği var. Çantalar, mantalar. <laughs> Çocuk çantaları, okul çantaları.
Şey, şu an biraz satalım 100 lira. Siyah. 100 lira. Baba, elma bunu 100 lira. Parça 10 lira, 10 lira parça.
Burada parça 10 liraymış. Bunlar da satılık mı? Değil mi? Instagram kullanmıyorum, YouTube kanalı bu. O geçen dedim ya bit pazarından nur yağmış mı? Bence bu sene, bu hafta yağmış. <laughs> Hem bu arada bu emayeyi de tanıdık. <laughs> Benim çocukluğumda her evde olan şey emaye desen. Dediğim gibi bu hafta gerçekten bayağı şey, hem ürün nereden getiriyorlar, nereden buluyorlar bilmiyorum, hem de insan çok. İzmir Atma Ver Paylaş sayfasında bir bayan boy aynası soruyordu.
Şöyle döneyim. Geçen hafta nasıldı? Bomboş ve yağmur yağıyordu.
Abi.
Senin de yerine vardı. Cemal abi iki tane yer kapattı. O paranın peşin. Evet abi.
Tavuk pilav bu da yoktu. <laughs> Şimdi ona başlamış.
Kapattın mı işini?
Ne?
Kapattın mı yoksa? Tane 100. Hepsini alsan 200 olur. Bak 50 daha düşün.
Şu çaycı ne kadar acaba? 500. Şöyle bir şeyler var. 10 liraya ama patik mi? Ay, maşallah. Buralar 10 lira, işte ne alırsan 10 lira da bunlar patiğe benziyor. Saksı altıyla birlikte. Tost makineleri, soba, davul fırın.
Ne alırsan 10 lira.
Neler varmış bakalım.
Yardım hayırlı işler.
Yok. Bana hitap eden kitaplar yok.
Şu sehpalar ne kadar? 3'ü 2000 lira. Üstü mermer. Buradan geçmiştim ya. Şunları hatırladınız mı? Çok ünlü olarak yapıyorlardı. Bir zamanlar ne favoriydi. Acaba ne kadar? Bunlar da araba paspasları galiba.
Allah Allah.
Hiç herhalde 10 lira kalmasın.
İpler 10 lira mı?
Vallahi 10 lira ablacığım ben.
Fular yapmak için birkaç tane alayım ya.
Vallahi abla ne istiyorsan al bak.
<laughs>
Hepsi 10 liraya kalmasın.
Şunların tanesini 10 liradan aldım. Fular yapacağım kendime. <laughs> Ama çantamda güzellerini ben aldım. <laughs> Hayırlı işler.
Güle güle ablam. Güle güle.
10 lira ablacığım, 10 lira, 10 lira, 10 lira. 10 lira, seç 10 lira, seç 10 lira.
Ne kadar salçalar?
250'ye düşürdük abla. 150 de domates.
O kiloluk mu? Bir kiloluk?
Evet, kiloluk.
Bidonlar?
Bidonlar 3 kilo.
Onlar ne kadar?
750'ye geliyor.
Ha, 750.
Bunlar ne kadar abi bir kiloda?
250 abi. Acı biber, pul biber. Domates 150.
60 lira yaptık, 60 lira yaptık.
Çünkü çok güzel bir kavun koktu. Demek ki bu güzelmiş.
Buyur abla.
Öyle mi? Kokusu da güzel.